Kamplar, maçlar derken yılda yirmi beş otuz kere yurt dışına çıkıyorum. Normalde yurt dışına çıkınca faturalar bizim bile boyumuzu aşabilir. Neyse ki Vodafone Red var. Türkiye tarifemdeki dakika, S M S ve interneti yurt dışında da aynen kullanıyorum. Merhaba babacığım, nasılsın?
İyiyim babacığım, gösterim vardı, bugün çok iyi geçti.
Resim çektiniz mi?
Çoktan yükledik internete.
Tamam, ben bakacağım birazdan. İşin sırrı nedir derseniz, İstanbul'da da ekranda Vodafone yazıyor, Berlin'de de. Tam yirmi üç ülkede varlar. Aslında sınırı geçince sınırı bilmek lazım derler ama Vodafone dünya devi. Tıpkı bizim gibi. O yüzden bu avantajları sunsa sunsa Vodafone sunar.
Kerem Gönlüm'ün tercihi Vodafone Red. Yurt dışında siz de günde dokuz doksana tarifenizdeki dakika, S M S ve interneti tıpkı Türkiye'deymiş gibi kullanabilirsiniz.
İnternete bile Türkiye'deymiş gibi girmek. Son saniyede maç kazanmak gibi bir şey değil mi?